Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Bugün arkadaşlar Ali Kuzu ve arkadaşlar yeni gelen arkadaş işte yani arkadaşlar ikisi de benim okul arkadaşım. Bunlarla birlikte arkadaşlar Doors'un yeni güncellemesini oynayacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz deyin. Hoş geldiniz. Doors'a yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar, bilmiyorum. Bir videodayım. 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 Evet, merhaba arkadaşlar dediler. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kankalarla başlayacağız. Gelin. Girdim. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Yeni oyun. Ben de çok merak ettim. Arkadaşlar inceleme yaptım. Kusura bakmayın. Yani <laughs> girdim bir tane. Biraz ilerledim birazcık. Kusura bakmayın. Bir yirminci kapıya geldim herhalde. yirmide öldüm. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeye başlıyoruz. Evet. Başladık. Evet arkadaşlar, burada bir anahtar buluyoruz. Alıyoruz. Başladık. Çekmecelere bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Abi haberiniz olsun arkadaşlar, altı yüz saniyemiz var. altı yüz saniyede herhalde oyunu bitiremezsek ölüyoruz yani diye biliyorum yani. Bilmiyorum ama. Öyle midir? Anahtarı buldum. Gelin arkadaşlar. Açtık. Pıst gelebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni oyunu ben beğendim. Bakmayın abi. Anahtarı bulduk. Açtık abi. Rush geliyorum. Girelim dolaba. Girdik. Tamam. İkisi, lan öldünüz. Ha, adamlar ölmüş lan. Lan tek kaldım. Anahtarı bulduk. Şimdilik. Pıs dedi biri, pıs dedi, pıs dedi, pıs dedi. Burada zıplıyor. Tamam bir dakika. Pıs dedi, pıs dedi. Hayır. Bayağı vurdu. Ben devam edeyim arkadaşlar. Pıs dedim. Evet. Burada bir şey yok. Şuraya bakalım hemen. Çünkü anahtar lazım abi. Hala saniyemiz bayağı var. Ama rahat da olmayalım çünkü arkadaşlar. Kaç kapı gittiğini bilmiyorum bu arada. elli mi yüz mü bilmiyorum yani. Yine anahtar istiyor ya. Bulduk. Tamam, yine bir şey çıktı. Tamam. sekizinci kapıdayız. Güzel ilerledik. Dolaba girelim. Hayır. Vuruyor.
Tamam. Çıkalım abi dolaptan. Çık. Çık lan lan, canım çok gitti abi. Bak işte ya, bak. Bak bak. Konuşamıyorum ya. Bulduk. onuncu kapıdayız. Evet. İyi ilerledik. <clears throat> İlkinde hep altıncı kapıda falan ölüyordum abi ben. Yani çünkü daha alışmamıştım oyuna. Çakmak bulduk. Süper oldu. Bir şey yok abi. Abi ama vurma artık. Şöyle. Tamam. Abi bunu biliyorum. Abi bir anda ama çok şansa yani. Abi ben nasıl böyle bir şey oldu ya? Hiçbir şey anlamadım. Neden böyle bir şey oldu? O hemen gelmiyordu öyle. Anlamadım. Hadi bir daha deniyoruz arkadaşlar. Neyse gel. Saracak bu arada arkadaşlar, gelin. En baştan çek. <laughs> Evet arkadaşlar ama yeni oyun sarıyor yani, güzelmiş. Sevdim. <clears throat> Evet. İkinci deneyişimiz başlayacak. Ne oluyor oğlum? Buna acaba olabiliyor muyuz ya? altı yüz saniyemiz başladı. Hemen ikinci kapıdan pıs geldi abi. Hemen abi. Açalık. Açalım. Konuşamıyorum. Evet, üçüncü kapıdayız hemen. Aa, hayır. Ben girdim. Öldüm mü lan? Abi vuruyor, çok fena vuruyor. Niye öldüm ya? <laughs> Yine öldüm. Ben devam ediyorum. Evet. Beşinci kapıdayız. Şöyle. Altı. Yedi. Geliyor. Şöyle. Oynayalım. Evet. Arkadaşlar bunu geçemiyor ya. Dolaplara saklanamıyor nedense. Üste bakması lazım ama Ali saklanamıyor yani. Üste bakacak. Alta değil ama yapamıyor. dokuz oldu. onuncu kapıdayız. on bir.
Pis dedi, pis dedi, pis dedi. Tamam. Koş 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 koş. Hemen şuraya geçmem lazım arkadaşlar. Burayı ben biliyorum. Güzel bence burası. Ben burayı çok sevdim gerçekten. Beğendim yani. Kötü değil. Bir de bu geri geliyor arkadaşlar bu arada. Şimdi izleyin. Tamam, şimdi gidiyoruz. Pis deme ama yapma. Burada da deme. Benim çok az zamanımız var oğlum ya. Ah, çok kötü vurdu ya. Canım gitti. Evet, geliyor galiba. Geliyor. Çok abi bura zor da değil, kolay da değil. Orta gibi bir şey ya. Evet. Böyle arkadaşlar bazenleri bu oyun yeni güncellemesi gelecek yani. Oynayacağız. Biz canlı elli abone olayım abi, canlı yayın açarız arkadaşlar. Bu oyunu bitirmeye çalışırız canlı yayında. İlk canlı yayının belki bu olur yani. Bu oyun bitirmek olur. Yapabilirsek. Bir yer var abi, yirminci kapı mıdır nedir? Bir yer var abi. Orası şey ya, geçemiyorum abi yani. Çok zor yani. Hayır, geçemiyorum değil, bulamıyorum yolu. Yolu bulamıyorum. Piste piste. Tamam. Yolu bulamıyorum yani, çok sıkıntı bir şey o. Orası. Birazdan geleceğiz. Hemen şöyle. Tamam. Geçtik. Geliyor. Gelsin. Bir de geri gel abi. Bekleyelim. Hızlı geldi bu sefer. Sistemi açtı. Oha ya. Tamam, geçtik abi. Güzel. Evet. Anahtarı aldık. on üçteyiz. İyi ilerliyoruz. Bakmadım iyi ki. İyi ki bakmadım. Şey geliyor. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Lan nereden pıs dedin? Ya abi öldüm ya. Abi nereden pıs dedim ya? Abi yapma ya. Çok zor abi. Gerçekten son bir kez daha deniyoruz. Ali. Bir dakika. Gelmediler. Son bir kez daha deneyeceğiz arkadaşlar. Ali'yi bekleyelim.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Herhalde oynamak istemedi. O yüzden çıkmış olabilir. Bir de tek deneyelim abi. Yani bence. Ben bir de tek deneyeceğim. Bu arada bu kapı da açıldı arkadaşlar. Bari Ali belki gelir, o zamana kadar şuraya bir göstereyim arkadaşlar. Buraya da bir yer geldi. Arkadaşlar bura Rooms oynayanlar için açılıyor. Ben Rooms oynamadım ama arkadaşlar nasıl yapılacağını biliyorum. O yüzden bu, bu, bunu da bir gün yapacağız. Bu arada oradan da şey hunt yeri geliyor işte. Hunt yerine gidiyoruz arkadaşlar oraya. Merak etmeyin, orada çok bir şey yok. Ama yine de yapmak istiyorum. O yüzden yapacağım. Ben bir kere daha deniyorum abi. Ondan sonra kapatabilirim herhalde arkadaşlar videoyu. Sonra on dakika olmuş. <clears throat> Olacak. Tüh ya abi o çok da zor ya. Yeşille. Neydi onun onun ismi? Unuttum. Onun ismini unuttum neyse. Şöyle. Evet. Bu bizi yakıyor mu acaba? Abi anahtar istiyormuş ya. Tamam. Oyun güzel bence ya ama biraz zor. Bakıyorum. Tamam. Burada bir şey yok. Çakmak falan buluruz diye bakıyorum. Yok da burada bir şey de. Rush geliyor. Oo ama burada pıs deme işte ya. Abi hep dolapta pıs diyor ya. Çok sinirim bozuyor bu olayda. Anahtarı bulduk. Bakma. Güzel. Yine iyi ilerliyoruz. Bakıyorum abi. Burada bir şey yok. Ama yeter ya abi. Bu çok sinirimi bozdu benim ya. Ben yüzde ellisi bunun yüzünden ölüyorum. Çakmak bulduk lan. Abi bu niye hep çıkıyor ya? Saçmalık abi. on kapı geçtik, onun da da çıktı yani. Tamam. Buraya hemen iki dakika yapalım. Pıs deme işte ya. Burada deme ya. Geliyor mu? Geliyor. Gelsin bakalım. Ama ya vallahi yeter, vallahi yeter abi ya. Koş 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 koş.
Of ya abi hep çarpıyorum ya. Aynı yerde çarpıyorum de yani. Şurada bir bekleyelim. Gel kardeşim. Evet. Geldi. Hemen basıyoruz abi gaza. Bu sefer iyi geleceğim. İnşallah. Tamam. Geldi. Bir de geri gitsin. Evet. Arkadan şarkı gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Niyeyse konuşmaya cümle bulamadım. Tamam. Burayı da bitireceğiz. Yapma ama ya. Yapma. Neredesin? Gitti. Pıs demesi çok kötü burada ya. Evet. Şuradan gitmek zorundayım. Tamam. Kaçtık. Bir şey geliyor mu? Saklanın. Burada pıs deme. Deme işte, pıs deme. Pıs deme. Abi sinirleniyorum ya. Abi pıs diyor ya. Bak vallahi öleceğim. Bir şey gelmiyor. Tamam. Tamam. Galiba ilk defa yirmiyi geçtim. Yok yok. Aha. Abi ben burayı anlamıyorum ya. Yanlış. Ben burayı anlamadım arkadaşlar. Ben burayı anlamadığım için çıktım burada. Hiçbir şey anlamadım bak. Burada ne yapacağız?
Buradanmış. Orada da bir yol var. He, şimdi anladım. Buradan böyle, buradan böyle. İlk defa buldum arkadaşlar. He, şu an ilk defa ilerleyebildim. Sevindim. Sevindim. Allah. Yok, çok da zor değil gibi. Yok, çok da zor değil gibi, tamam. Ama çok fazla olması biraz kötü oldu. Tamam, Allah. Yok, zor değil, zor değil, zor değil. Hiç değil, hiç değil, hiç değil. Hiç değil, tamam. Yaptık, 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 yaptık. Tamam. Burada ne var? Ne var lan burada? Ne var burada? Gidiyorum. Tamam. Devam. İlk defa bu kadar ilerledim. İlerledim. Biraz kötü konuşuyorum çünkü zor. Bir dakika. Deme. Pist, pist, pist. Bittim. Abi dolaplar da çok pis diyor ya. Uf. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani doğrusu güncellemesi sonra sinirim bozuldu benim. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Öbür videolarda görüşürüz.